<laughs> Göreceksiniz. Gelin bakalım. Kiraya koyma kalkın açsana. Olmaz. Onlar da var akıllı. Onlar da yarasa. Onlar da yapar sonra. Önce onları yok etmemiz lazım. Gelin bakayım buraya. Plan yapacağız. Gelin siz de. Bunlar zaten benim koruma kalkanımı açamazlar. Öyle mi? Tamam, plan yapalım. Gidelim. Önlerinizi yerde yapacağız. Yine Farecik diye yarısını. Acaba diğer odakiler ne yapıyor? Onlar da orada ben Pamuklu Eflatun'u hayal yapmaya başardılar mı acaba? Orada Buse girmedim burada. Buse nerede? Ama Buse yoktu gerçekten. Buse gelmedi herhalde. Yani herhalde yardımcılarını yollamıştır. O zaman benim ayaklarımın başımda Buse vardır. Ben gittiğimde Buse yoktu. Geri gelmiş demek ki. Aa, ben bir dakika ben bir yere gideceğim. Niye? En son bunda bu hayal yarısı mutfaktan çıktı değil mi? O zaman Buse de orada olması gerek. Belki arkadan gelecektir. Aa doğru. Tamam ben gidiyorum. Tamam. Gitti. Biz ne yapacağız? Bilmiyorum, plan gidelim. Bence önce yarısları gidelim. Hayatlar yürümeye. Ay ne yapacağız acaba? Ay bir dakika. Acaba yarısını nasıl durdurabiliriz? Bizim plan kurmamız lazım. Zaten normallerin bir gücü yok. Vardı ama yani zombiler zamanlar falan varken vardı. Şimdi güçlerini kaybettiler. Sonuçta artık güçsüzler. Bu arada bu niye? Bunu çekiyor. Çabuk düzgün çek. Çabuk düzgün çek. Hadi. Güzelliğin bunu kötüsün pislik tablet. Terbiyesiz. Pürüzsüz saçlarım da şimdi düşüyor senin yüzünden. Edepsizlik. Hı? Acaba ne yapmalıyız? Bilmiyorum. Acaba eşler ne düşünüyordu? Of ya çıkamıyoruz. Evet çıkamıyoruz. Ne yapacağız burada? Hayaletler plan kuruyor galiba. Ne yapacağız? Yarıslar. Bilmiyorum, bizim de bu şey kırmamız için bir şey yapmamız lazım. Özel gücümüz falan vardı ama yani çıkamamıştık. Abi senin özel güçlerin vardı. Belki sen onu şey yapabilirsin. O kalkan kırabilirsin. Ben daha özel gücümü açığa çıkarmadım ki. Beni bakmayın dedim, benim özel gücüm bile yok. Ben fazla verebilirim size. Ben de yok zaten. Beni gittim eminim yani. Acaba ben özel gücümü açabilir miyim? Bir dakika. Ne oldu? Özel güçlerimle falan açmaya çalışacağım diyor. Özel güçleriyle yapıyor açarsa. O zaman hemen atlayayım. İnşallah bir şey diyor. Bence önce şey yaparlar. Hayatlar yarısları yok kadar ondan sonra bize geçerler. Biz orada kaçarız. Neden biliyorsun? Çünkü biz yarıslarda biz saldıracağı için gidip önce onlar güçlüler diye onları yok ederler. Güçlüleri sonra bırakırlar bence. En azından orada konuşurken duymuştum.
Aa, öyle mi? Ben çok duymadım onu konuşmayı. Sadece birazcık bir şeyler konuştuğunu duymuştum ama tam olarak dinlememiştim. Bortlar gitti. Nerede o? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne yapacağız ya? Bilmiyorum hiç. Ben bir açayım, özel güçlerimi açmaya çalışayım. Göreceksiniz. <laughs> Bal. Aa, bal gücüm işe yaramıyor. O zaman diğer kuşlarımı denerim. Açılmadı. Açamıyorum demek ki. Acaba koruma kalkanı açma gücüm var, bir şey var mı? Koruma kalkanı aç. İşte deneyeyim. Koruma kalkanı. Aa, koruma kalkanı gücüm yokmuş. O yüzden onları açamıyorum zaten. Ya benden de bir şey gelmiyor yani. Ha belki sen yapabilirsin. Senin özel güçlerin var da. Doğru. Acaba ben nasıl özel güçlerimi aşağı çıkartabilirim? Bilmiyorum. Örtüsünü giymiş ettik. Ne yapacağız? Dilaydar'la gelmedi. Evet. Geldim. En son buradan çıkmışlardı. Acaba nerede olabilirler? Nerede olabilir bunlar? Bu yani sanki Buse'nin sesini duymuştum depolarda ben. Buse neredesin? Buse çıkar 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 kendini ortaya. Neredesin sen? Mutfakta tam yani oradan geldiler. Acaba doğru mu düşünüyorum ya? Belki de gelmemiştir. Sadece kendi yardımcılarını yollamıştır. Ama gerçekten ben onun sesini duydum eminim. Demek gelmemiş. Uf, o zaman gerçekten hayatlarım tehlikede. Hayatlarıma yardım etmem lazım. Yoksa yok olacağız. Zaten yarısılar, demek ki yarısılar da güçlerini göstermeye çalışıyorlar artık. O yüzden onları kolay yok mu zannediyordu. Önce numaraları yok eder sonra da hayatları, ay hayat diyorum ya. Yarısıları yok ederim diye düşünmüştüm ama yanılmışım. Yarısılar da akıllı çıktı. Gıcık şeyler. Kamera titrettim bu arada. Bir dakika bu arada. Ha, tamam düzgün çekiyormuş. Şimdi sihirle gitmem gerekiyor zaten buradayım. Geldim. Aa sen orada mıydın? Evet yani sadece mutfağa gittim. Bu arada bir şey söyleyeceğim galiba. Bu dediğim gibi sadece yardımcılarını yollamış. Çünkü mutfakta bu yarısından mutfaktan çıktı ama mutfaktayken hiç bu sefer rastlamadım. Yani bu sefer oraya gelmemiş galiba. Aa öyle mi? Aa demek ki sadece yardımcılarını yollamış.
Bizim öbür öteki tehlikede.
Ben şunu düşünüyorum aslında. Ay, acaba oraya mı gitsem? Şimdi önce onları korumam lazım çünkü yoksa oradakiler de yarası olur.
Acaba ne yapsam?
Burada yarısıyla böştürmeyecek mi?
Evet illa bir şey çağıracaklar önden galiba. Üf, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Bence sen şey yap. Ne? Bir dakika aklıma gelecek dur. Neydi? Üf, kızım çok görüşüksün söylesene. Merak etti iş. Evet ya merak etti iş. Durun ya. Düşünüyorum herhalde. Hı? Üf. Bence sen hayatların yanına, öbür odadaki hayatların yanına git. Yani çocuk odasındaki oyuncakların olduğu, hayatların olduğu odaya git. Zaten bu büyük ihtimalle oradadır. Baksana tam bu odada gözükmüyor gibi duruyor. O yüzden biz de bu ama sen tek başına git ve orada hayatlarını kurmaya çalış. Biz de burada farcı fındık edici hayat yapmaya çalışalım ya diğer yarısını durdururuz. Sen yani diğer işlere bak. Ha, doğru. Burada bana çarpıyorsun. Peki. Acaba gitsem mi? Doğru mu söylüyorlar? Aa, güzelmiş.
Ne diyor lan bunlar?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız ya? Gitmesini izin vermeyeceğiz.
Acaba ne yapıyorlar bunlar? Bunların bence planları var. Ne, hem hayatlarından hem diğer yarasalara.
Buldum. Aklıma güzel bir fikir geldi.
Ne?
Niye sesini? Onlar tam Dilara giderken Dilara gidiyor, Dilara gidiyorlar değil mi? Dilara gitmesine izin vermeyeceğiz. Orada savaş çıkaracağız. Onlara karşı koyacağız. Dilara kaçmasına izin vermeyeceğiz. Nasıl?
Güzelmiş. Neyse şimdi ben gideyim.
Çıkış! Gel bakayım buraya. Aa, değil. Çıkış.
Wow! Anne öyle bir şey oluyorlar. Anne öyle bir.
Bir dakika dur. Ben şurada durayım da gözüm kaybolmasın. Şuraya koyayım gözümü. Hem savaşa doğru. Aa, gelin buraya.
Hayır. Savaşıyorlar bizi.
Oh.
Ne yapıyorsun be?
Hayalet hayalet hayalet.
Ha tamam ben de yarısı oldu zannettim. Zaten yarısaydı o. Ha öyle mi? Şu kafa kalmadı galiba. Gel. İttiri!
Ne oluyor be?
İttiri ittiri. Ben bunu ne yapıyorsun?
Gelin buraya. Nim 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 nim.
Hayır yapma be! Lazer!
Hayır.
Ne yapıyorlar? Bir dakika dur. Onlar kavga ederken ben gizli gizli kaçayım. Hadi niye kaçıyorsun? Ha?
Kimsin sen?
Büyük ayı gidiyor bir diğer yaşlarlar kaçıyor. Ne yapıyorsun be gerizekalı?
Gel buraya.
Hayır, hayır kaçma izin vermiyorlar. Oh, şimdi böyle kapatırsan böyle olur. İntikam, hiçbir şey yapmadan intikam alayım böyle işte. Ama güzel de. <laughs> Önce yeşillerden kurtulayım. Önce bir hayatlardan kurtulayım. Yani şey yeşiller dedim. Onlardan kurtulayım ki onlar daha tehlikeli zaten. Onlardan kurtulursa belki diğerlerini bilir. Hemen bitiyor ya. Doğru. Bu neydi hayatlar için yemek oluyor. Hayatlı değil mi? Yani yeşiller karşı. Hayatlar neredesin? Hayat için.
Bırakın elimi, bırakın.
Nim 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 nim.
Yarasa.
Hayalet.
Hayalet oldum.
Üstüne elimi getirdi kedi şeysine. Hayalet. Hayalet. Hayalet.
Hayalet.
Yaşa. Kamerayı yeşileyim. Nyam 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 nyam. Yaşa kameraya.
Bırakın bırak. Bırak bırak.
Çık be. 9. seviye, 8. seviye özel güç. 8. seviye özel güçlerim oldu. İşte budur.
8. seviye özel güç mü? Hayır. Aa, işte budur. <laughs> 10 dakikayı tamamladım. Hayır.
Göreceksiniz.
Bak ben tamamlamışımdır oley. Bu küçük şey bizi kapattı. Bir dakika, bu arada benim özel gücüm yok ama senin özel gücün var. Bak sen açabilirsin burayı. Aa doğru, hiç aklıma gelmemişti. Ne kavga ederken gizli gizli açmaya çalışacağım. İnşallah olursun dumu fark çek. Uf, diğerleri açacak gibi durmuyor zaten.
Gelin buraya.
Yapma bir gerizekalı. Hayal
Oh. Hayalet. Hayalet. Hayalet.
Hayalet.
Hayır, saçımım kaldım ya. Ah, lazer.
Ah hayır.
İyi yerisi.
Beni kaçırdı. Ben kaçayım. Dilara kurtarmam gerek. Yarasa. İşa. İşa. Hihihi. Ay yaşlar çoğalıyor. Nisan işine bak.
Yerisi işte budur. Herkes orası oldu.
Gel Dilara. Gerçekten mi? Herkes yarısı oldu bu arada. Olamaz. Elektrik. Elektrik. Gelmez. Hani gitti bu? Çıkış. Aa. Çıkış. Yaşa. Hayal değil, hayal değil, hayalet.
Çıkış. Oh. Hayalet. Çıkış. Hayalet. Nülübikçiyim.
Ha, şimdi. Çıkış. Hı? Özel güç yeminden çıkartmaya yetmiyor. Hayır. Biz de yarıslık bana dönüşte çok kötü. Nasıl? Yarısı almak çok güzeldi.
Açtım. İşte bu da. Açtın mı? Bu açmış arada. Hayır. Aa, bu açmış. Hemen ona yarısı yapalım. Düşeni bir var. Biz geldik. <laughs> Bizi erittik, unuttunuz mu? <laughs>
Ben de hayaletim orada. Ben de hayaletim.
Ulan canın oradan be. Sonra farklı bakarız. Ah, hayır. Benim uzaklaşım senden daha fazla. Görünmez. Aa, niye gitti bu?
Oh.
Ay ay. Ay ay. Ay, yarası oldu. Yani hayalet oldum. Ah, hayır. Ay, yardım edin. Niye yardım edelim be sana? Ay. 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 Hayalet. Kişi. Boş sen ne yaptın?
Yanlışlıkla yapmışım be. Hatta nasıl yaptığımız önemli değil. Ha, güzel oldu. Ne oluyor be?
Bana yaşamışsın geldi de o yüzden yaptım.
Neyse tam hayal etti.
Hiçbir şey kaçırılmadı. Nereye gittiğini zannediyorsun be? Ha bu arada. İşte herkes hayalet oldu. Buradaki bütün yarasalardan kurtulduk. Ama öbür tıkları merak etmeye başladım gerçekten. Ya bu kim buraya? Ya ne oluyor? Hemen fisketi saldırın. Artık tutarım. Ay ay. Hayır hayır artık geldim be. O kadar bölüm direnmiştim be. Çekilin be çekilin. Kucağım ulan. Özellikle bir ya.
İyi.
Hayalet. Hayalet, hayalet, hayalet. Hayır. Herkes gidiyor. <laughs> Göz de orada. <laughs> Sadece sen kaldın burada Farecik. Farecik saldırın. Ben de gideyim orada. <laughs>
Gel bakayım buraya.
Kardeşim hadi. Ya hayalet olacaksan. <laughs> Hadi. Hayalet ol Farecik, hayalet. Hayalet oluyorsun, nasıl yapmayacaksın ha? Olacaksın be, olacaksın. <laughs> Sen kimsin?
İyi dileri gidiyor. Seni de eriteceksin çok iyi. Gerizekalı, gerizekalı.
Gelmeyin be, ay ay.
Şimdi rahatlıkla gidebilirim. Hayır. Şunu Biraz çıkar. Oh. İşte. Gel bakayım Dila'ya. Hadi git. Ne oluyor? Hayır gelme. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım. Hayır gidiyorum ben. Gidiyorum. Ben de gideceğim. Hayır. Hayır. Aa, gittiler. Aa, Dilara ile Farecik gitti. Olamaz, Farecik yapmadık. Kurtuldu. Hayır, sonra hayal yapacaktık. Niye kaçtık açık gibi? Olamaz. Ne? Hayal yapmadık. Üf ye. İşi bitmişti. BD oyundan kötüsü ye. Üf. Üf ye. Bir çekil ya. Abi bir çekil. Ne var ya? Hadi savaş bittiğine göre gözümü takabilirim. Bir dakika dur. Heh, tamam taktım.
Şunun ne hevesliymişsin gözünü takmaya.
Ne yapayım, düşüp duruyor. Allah'ım ya. Ha, gittiler. Elimiz yeni. Binci biz de gidelim hadi. İyi gidelim. Zaten yapacak bir şeyimiz kalmadı burada, artık gidelim. Diğerlerinin yerine.
Benim de özel kuşlarım çıkmıştı zaten. Aha, aha.
İstikamet diğerlerinin yerine. Hadi iyi. Oh çok ileride. Ha, ben de geliyorum. Aha, ben de geliyorum. Ah, çok güzel bir kısım. Aa, buraya geldim. Hayaletler, hayaletler ne yapıyorsunuz?
Hasan geldi Lara.
Anne, bu bir şey. Küçüğüm. Aa. Ne yapıyorsunuz hayaletler? Niye bu kadar azaldı?
Yeni bir tür çıktı.
Ne? Hayır. Olamaz.